Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Opel Combo Life. Test konuğum olan araç iki bin yirmi üç model ve ben bu otomobili Ankara Ottoman Center Ototurkuaz Premium'dan temin ettim. Combo Life ilk defa bin dokuz yüz seksen altıda Kadet'ten türetilen bir otomobildi ve Combo A olarak üretime başlamıştı. Benim konuğum olan araç ise K dokuz kodlu Combo'nun E versiyonu, yani beşinci nesli arkadaşlar. Bu otomobil Peugeot Citroen grubunun üretmiş olduğu ticari ile aynı otomobil. Biliyorsunuz ki Peugeot, Citroen ve Opel artık aynı şirket. Hatta buna Fiat ve geçtiğimiz yıl Toyota'da dahil oldu. Araç Peugeot Rifter, Citroen Berlingo, Toyota Proace City, Vauxhall Combo, Fiat Doblo olarak farklı markalar altında üretiliyor. Dünya üzerinde Portekiz, İspanya ve Birleşik Krallık'ta üretiliyor bu otomobil ve P S A grubunun E M P iki platformu üzerine inşa ediliyor. Aracı bir nokta iki litrelik turbo benzinli ve bir beş dört silindirli dizel motorlarla alabiliyorsunuz. Benzinli olan üç silindirli bu arada arkadaşlar. Hepimizin bildiği T H P veya PureTech motorla üretiliyor. Tabi markaların, bu beş markanın, hatta Vauxhall'la beraber altı markanın bu otomobil üretmesi demek markalar arasında rekabetin kızışması ama üretimin daha kolay hale getirilmesi anlamına geliyor. Bu otomobiller aynı bantlarda aynı parçalarla üretiliyor. Sadece üç beş farklılığı var. Onun dışında her şeyi birbiriyle aynı. Bunun tabii ki ikinci elde kullanımda da avantajı var. Çünkü parçalar birbiriyle aynı, motorlar birbiriyle aynı, alt takımlar birbiriyle aynı. O yüzden bu altı markanın herhangi birini tercih etseniz ticaride sizin için kolaylık oluyor. Hem sıfırda hem ikinci elde. Sıfırda üretim maliyeti açısından, ikinci elde de yaygınlık açısından avantaj oluşturan bir durum oluyor. Peki firmalar neden bu otomobili tercih ediyor? Çünkü yeterli boyutu, yeterli sürüş özellikleri ve standart donanımları bulunuyor. O yüzden tekrar bir Ar-Ge çalışması yapmadan bu karoseri tercih ediyorlar. Burada üretim yapıyorlar. İlerleyen dönemlerde bunu başka modellerde de göreceğiz. Zaten şu an görüyoruz ama genel olarak platform ortaklığı görüyoruz. Burada tamamen karoser ortaklığı bulunuyor arkadaşlar. Combo'nun bu camlı versiyonuna Combo Life adını veriyor Opel ve ülkemizde Edition Ultimate donanım paketleriyle, yani bu iki donanım paketiyle çok fazla tercih ediliyor. Ultimate zaten dolu versiyonu, Edition ise biraz orta dolu versiyonu arkadaşlar. Üzerindeki bu bir nokta beş litrelik dizel motor, turbo dizel motor yüz otuz beygir güç ve üç yüz newton metre tork üretiyor. Ağırlığı bin beş yüz kilodan biraz daha az ve yaklaşık üç bin litrelik bagaj hacminin olduğunu söylüyor Opel. Ama tabii tavana kadar ölçsek de üç bin litre geleceğini zannetmiyorum. sekiz yüz yetmiş yedi kiloda taşıma kapasitesi bulunuyor. üç yüz newton metre torklu sekiz yüz yetmiş yedi kilo taşıma kapasiteli bir otomobil hem ticaride işinizi çözer, hem karavan çektirir, hem de binek özelliklerinin bir kısmını size sunabilir. O yüzden de avantajlı bir araç bu araç. Yakıt depo kapasitesi elli litre arkadaşlar ve sekiz ileri Aisin marka tork konvertörlü bir şanzımanla satılıyor. sıfır yüz hızlanması teknik verilerde bulunmuyor ama on bir ile on üç saniye arasında genel olarak sıfır yüz yakalayabiliyoruz bu otomobillerde. Son hızı ise yüz seksen dört kilometre saat. Bu Edition Combo Life'ın detaylarına geçelim isterseniz şimdi. Ön tarafta görüyorsunuz halojen aydınlatmalar var. Yine halojen sinyaller ve halojen uzunlar bulunuyor.
Sisler alt tarafta yer alıyor. Bu güzel bir özellik, sisin bu ön tarafta da bulunması. Opel'in standart panjuru ve logosu orta tarafa martı kanat şeklinde yerleştirilmiş. Onun dışında herhangi bir şey bulunmuyor. Farlar halojen ama uzun far asistanı da var mesela. O güzel bir detay. Yana geçtiğimde iki yüz beş altmış on altı Michelin lastiklerle sarılı jantları görüyorsunuz. Bu versiyonda da, bunun makyajında da buna benzer, Edition'larda özellikle buna benzer jant modeli kullanılıyor. Sinyal lambası çamurlukların üzerinde, dikiz aynası piyano bilek kaplı gönderilmiş. Bu dikiz aynaları katlanabiliyor aynı zamanda. Bu da güzel bir özellik. Yandan devam edelim. Yan tarafta bir sürgülü bir de normal açılan kapı bulunuyor. Kapıların alt tarafında da bir tane kuşak yer alıyor. Tavan barlarının yer alması da gayet güzel bir özellik. Oraya port bagaj veya başka yükler de atılabilir. Arkasına doğru geçtiğim zaman arka tarafta ta iki bin on beşli yılların Citroen'lerinin dizaynını görüyorsunuz. Aynı dizayn hala daha makyajlandı bu otomobillerin tamamı. Hala daha devam ediyor. Arkada Combo yazısı ve bir Opel logosunu görüyorsunuz. Dikine yerleştirilmiş stoplar var. Bunlar halojen yanıyorlar. Bagaj kapağı iki türlü açılıyor bu otomobilde. Bir camı açabiliyorsunuz. Bu plakalın hemen sağ tarafında şuradaki tuşa bastığınız zaman, neredeydi? Şurada bir yerde olacak. Buna bastığınız zaman bu bagaj camını kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya yine plakalın orta tarafından bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Burada oldukça güzel bir alan var. Eşik dümdüz bir defa. O çok güzel. Stepne alt tarafta yer alıyor. Kenarlarda plastikle kaplanmış. Sol duvarın üzerinde bir tane böyle yangın söndürücü tutturabileceğiniz kemerli alan, bir de aydınlatma bulunuyor. Sağ tarafta da küçük bir boşluk yer alıyor. Güzel tarafı bu araba yedi kişilikmiş gibi küçük küçük bardaklıklar var arka tarafta. Bunun zaten uzun versiyonunda var. Bir de on iki volt çıkışı arka tarafta yer alıyor. Gelelim arkasına. Şöyle sürgülü kapımızı bir açalım. Bu kapının camları bir defa dikine açılıyor. Bu güzel bir özellik arkadaşlar. İlk defa Doblo ile gelmişti ülkemizde. Kapıda küçük gözler, kapı açma kolu ve cam açma tuşu yer alıyor. Koltuklar çok dik konumlandırılmış gördüğünüz gibi. Üçü ayrı ayrı yerleştirilmiş buraya. Yani üç ayrı koltuk var arka tarafta. Arkada ortada bir separatör olduğu için burayı yatırarak kullanamıyorsunuz ama daha kullanışlı normalde o separatör olmasa. Üç tane izofix bağlantısı yer alıyor. Bu güzel bir özellik ve bu koltuklar yatabiliyor. Yatırdığınız zaman minderle beraber yattığı için dümdüz bir alan oluşuyor. Bagajla birlikte yine ön koltukların arkasında birer tane göz ve birer tane terek yer alıyor. Onun içerisinde de bardaklık bulunuyor. Bu otomobilde şaft tüneli yer almıyor arkadaşlar ve minderler çok uzun değiller arka tarafta. Hani oturmak için var mı? Varlar ama çok rahat olmadıklarını söylemem gerekiyor. Arkada baş mesafesi şöyle, bayağı iyi baş mesafesi var. Şu yukarı tarafta da bir tane aydınlatma görüyorsunuz. Tutamak sadece ön taraflarda yer alıyor. Diz mesafesi ise şöyle ama bir hayli dik oturduğumu söylemem gerekiyor. Orta tarafta herhangi bir şey yok. Yüksek konsollu versiyonları da var bu otomobillerin ama bu araçta bu donanım paketinde bulunmuyor. Kombo'da arkadan ön tarafa bakış bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir hayli ferah bir alan bulunuyor burada. Bu arada üst kısımda bir tane terek yer alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi e, tutamaklar da onun köşesinde bulunuyor.
Tavan kısmında bu donanım paketinde cam tavan yok ama bunun cam tavanlı olan versiyonları da mevcut. E, tavanlar açılmasa da perdeli cam tavanlı olanları da mevcut. Öne gelelim. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma bulunuyor. Buraya dokunduğum zaman gördüğünüz gibi aynalarda kapanıp açılıyor. Tekrar şöyle çektiğim zamansa kapılar açılıyor. Kapı üstleri sert plastik malzeme. Kolumda adım yerlerde böyle çok gıllicik küçücük bir kumaş kaplama var. Dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor ve küçük iki tane iki parçalı kapı içi gözü bulunuyor. Koltuklara gelelim. Ön koltukların kenarında airbagler yer alıyor. Koltukların sırtlıklarının genişliği gayet güzel. Minder kısmında sol önde derinlik var. Sağ ön taraftaki derinlik kolundan koltuğu ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. Üstteki kolu çektiğiniz zamansa sağ ön koltukta öne doğru yatıyor. Minder kısmı da öne geldiği için arka koltuklarla beraber dümdüz bir hacim oluşturabiliyorsunuz. Gerçekten çok kullanışlı. İki koltuğunda ayrı ayrı birer tane kol dayanağı bulunuyor. Bunları manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İçerisine bindiğimde bu sol tarafta yukarıda iki tane parçalı havalandırma menfezi, bir tane bardaklık ve onun altında bir tane daha havalandırma menfezi bulunuyor. Onun alt tarafında otomatik far kumandası, far yükseklik ayarı, sis aydınlatmaları, çocuk kilidi ve şerit takibin tuşu yer alıyor. Direksiyon kısmına gelelim. Direksiyon üst tarafında burada bir tane göz var. Bu göz büyük bir göz ama böyle durmuyor. Açıyorsunuz, kapanıyor. Tüm markalarda böyle bu arada. Kadranlar, kadranlar standart Opel kadranları. Ortada siyah beyaz bir ekran var. otuz bin kilometrede bu otomobil. E, hararet ve yakıt tüketimini buradan görebiliyorsunuz. Direksiyon, direksiyonun arkasında sinyal kolunun üzerinde otomatik uzun far asistanının tuşu yer alıyor. Bir de pedal shiftler bulunuyor. Sol tarafında direksiyon ısıtma ve hız sabitleme ayarları, sağ tarafında da ses sistemi ayarları bulunuyor bu direksiyonun. Orta kısma geldiğimde bu ekranın üzerinde bir jelatin var, o yüzden parlıyor. Jelatinsiz görselleri arada geçecek. Arkasında bir tane göz bulunuyor. Açık ama yokuş, o anlamda güzel. Geri görüş kamerası mevcut değil bu otomobilde. Bluetooth bağlantısı bulunuyor arkadaşlar. Bu arada start stop'u ekrandan kapatmanız lazım. Şuradan araç ikonuna basıp buradan açıp kapatmanız gerekiyor. Altına indiğimde iki tane havalandırma menfezi, onun altında dijital çift taraflı bir klima yer alıyor arkadaşlar. Onun sol tarafında çalıştırma tuşu ve bir tane elektromekanik park freni. Ortada bir göz. Sağ tarafında ise eko tuşu ve bir boşluk var. Orada dolularında grip kontrol oluyor. Çevirmeli bir de vites topuzu yer alıyor. Altına indiğimde bir boşluk, onun altında bir on iki volt çıkışı yer alıyor. Burası düz çünkü yüksek konsol bulunmuyor bu otomobilde. Sağa geçtiğimde sağ tarafta üç tane torpido gözü var. Bu arabanın bir de tabii sağda bardaklık da var. Yukarıdaki üste doğru açılıyor. Ortadaki kapaksız, alttaki de aşağı doğru açılıyor. Alttaki biraz şekilsiz, şükülsüz P S A'nın standart torpido gözü. Yukarı çıktığımda iki tane aydınlatma, otomatik kararma özelliği olmayan iç dikiz aynası ve ışıklı makyaj aynaları yer alıyor. Kombo'nun bu donanım paketi neden çok satılıyor? Çünkü gerçekten dolu ve gerekli tüm donanım paketleri bu otomobilde bulunuyor. Şimdi sürüşüne geçelim. Yakıt tüketiminden ve yakıt tüketiminden ve diğer özelliklerinden bahsedeyim size. Hadi gidelim.
Combo Life'ın direksiyonu başındayım arkadaşlar. Bu otomobilin güzel özelliklerinden bir tanesi el frenini kendi tutup kendi bırakıyor olması. Şimdi bu otomobillerde farklılıklardan bahsedeyim. Jantlar farklı geliyor genel olarak. Alt etek kısmı kaplamaları farklı geliyor ve ön panjur kısmı farklı geliyor. Bununla beraber içerisinde tüm markaların direksiyonu farklı geliyor. Citroen, Toyota ve Fiat'ın direksiyonları birbirine çok yakın. Opel biraz daha farklı bir direksiyon kullanıyor. Peugeot da başka bir direksiyon kullanıyor. Tabii direksiyon farklı gelince sinyal kolu, silecek kolu ve buradaki alt bağlantı kapakları da farklı gelmiş oluyor. Bu arabanın bunun dışında farklı bir şey yok. Buradaki kaplamaların rengi bile P S A siyahı, yani çok siyah, çekimde biraz zor oluyor o siyahlar. Onlar bile aynı, yani her şey, bütün malzemeler zaten arabaların aynı banttan ya da kamyonetlerin aynı banttan çıktığını söylemiştim size. Her şey birbirine aynı olarak gönderiliyor. Bu otomobilin mantığından ufaktan bahsettim dışarıda. Böyle bir mantığı var. Sürüş tarafına değinmek istiyorum. Şimdi süspansiyonlar. Süspansiyonlar bu arabada yani serte dönük bir süspansiyon yapısının olduğunu söylemem gerekiyor. Çok yumuşak değiller ama sert de değiller. Bir tık sert binek bir otomobil kullanır gibi kullanabiliyorsun. Yükseltisi bir defa çok güzel. Bir crossover kullanıyormuşsun havası oluşuyor. Sadece şu kapakları sevmiyorum. Dikiz aynalarının bağlı olduğu bu yerdeki kapaklar. Bir de şu dip kısmında böyle bir yükselti var. Ön camların dip kısmında. Onlar kötü duruyor gerçekten. Onun dışında burada bir problem yok. Koltuklar sert minderli koltukları var. Ee, Opel olunca çok yadırgamıyorum sert minderli olmasını ama minderler de kısa tabii, bir ticari ama uzun yol için çok konforlu olacağını söyleyemem. Bu koltuklar diğer markalarda da orta donanımlarda böyle fulllerde değişebiliyor. Şimdi donanım olarak güzel. Gerekli olan her şey var. Bu arabada çarpışma önleme sistemi de bulunuyor. Hız sabitlemesi var. Pedal shift'ine varana kadar bulunuyor. Fiyat olarak peki nasıl? Ondan bahsedeyim. Bu arabanın şu an ikinci elde fiyatı sekiz yüz elli bin lirayla bir milyon arasında değişiyor. Yani bir milyon lira verdiğiniz zaman ortalama iki bin üç bin kilometrede makyajsız bir edition alabiliyorsunuz. Biraz üstüne çıktığınız zaman da makyajsızını alabiliyorsunuz. Bu ortak üretimin avantajı işte demin de söylediğim gibi fiyat kısmına yansıyor. Çünkü aynı banttan çıkıyor bu arabalar ve makul fiyatlara satılabiliyor. Markalardan birinin stoğu diğerine göre farklı olabiliyor. O yüzden zaman zaman Opel uygun satıyor bu arabaları. Bazen Fiat uygun satıyor. Bazen Peugeot uygun satıyor. Bu, bu arabadan alacaksanız yani Combo Life, işte ne bileyim Berlingo, Peugeot Rifter, Fiat Doblo veya Proace City alacaksanız hepsine girin, hepsini arayın, fiyat sorun abi. Çünkü arabalar aynı araba. Sadece servise başka başka firmalara götürüyorsunuz. Başka bir farklılığı yok. Ha, burada da fiyat farkı oluyor tabii. Peugeot, Citroen ve Toyota tarafının servis maliyetleri biraz daha yüksek çıkıyor. Fiat'ın ve Opel'in de bir tık daha makul çıkıyor servis tarafındaki fiyatları. Ama çok böyle afaki farklar yok. Aynı araba olmalarına rağmen orada bir marka farklılığı, ayrışımı oluyor ama yani arabayı alırken makullüğüne bakın abi, donanımlarına bakın. Hani karoser bu, bu karoserin üzerine ne alıyorum, ne veriyorum. Bir de tabii farklı farklı kombinasyon yapıyor markalar. O yüzden istediğiniz kombinasyonu denk getirmeniz de olağan. Markanın çok fark ettiğini düşünmüyorum. O yüzden bu beş markaya da bakıp, Vauxhall ülkemizde olmadığı için altıyı da beşe düştük burada. Bu beş markaya bakıp bunlardan bir tanesini satın alabilirsiniz. Bunun mesela makyajlarında da ekran büyüdü. Bir de dijital kadran geldi orta tarafa. Birkaç daha farklılığı var. Tabii dış makyajının dışında mesela direksiyon falan değişti.
Ee, ama onun dışında ciddi bir farklı yok. Araba yine zaten aynı araba. Bugün ticarette uğraşan veya şehir içinde böyle bir ticari ihtiyacı olan biri için e, separatörü sökmek şartıyla, yasal boyutu tabii ki vardır onun ama sökmek şartıyla bu otomobil mantıklı ve makul bir araba. Yakıt tüketimi de gerçekten düşük. Şimdi süspansiyon dedim, yalıtıma geleyim be. Yalıtım tarafında da firma firma farklılık oluyor arkadaşlar ama afaki farklılık olmuyor. Bu bir beş dizel güzel, zaten aşırı sesli değil ama çok sessiz de değil. Mesela bu arabada dizel motor sesi Peugeot, ki ben onun G T'sini kullandım. Donanımda da farklılık olabilir. Bir tık daha fazla geldi bana. Onun dışında ciddi bir farklılık yok ama biraz, çok fazla değil. Yüksek süratte sabit hızla giderken bir farklılık yok. Yalıtım tarafı da bir ticari gibi aslında. Yol sesi yaklaşık elli beşlerden sonra geliyor. Rüzgar sesi yaklaşık olarak doksan doksan beşlerden sonra içeri gelmeye başlıyor ama yüz otuzda ortalama yüz yirmi beşte falan giderken de ciddi bir ses oluşmuyor arkadaşlar. Bir de direksiyon hassasiyet farkı var. Kimisinde bir tık sert, kimisinde bir tık daha yumuşak. Bu Opel'de şaşırdığım bir şekilde biraz yumuşak. En yumuşağı da şeydeydi, Fiat grubundaydı. Onlar da biliyorsunuz City modu alışkanlığı olduğu için orada bayağı bir yumuşak direksiyon geliyor. Görüş açıları güzel ama etek kısmını çok, yani alt çaprazları çok fazla göremiyorsun park manevralarında. Bu donanımın en büyük eksiği de geri görüş kamerası. Bu arada bu ortadaki ekranlar da aynı birbiriyle, sadece arayüzleri farklı. Mesela Toyota tarafı iki bin on üç yılından kalan arayüzü kullanıyor. Yeni arayüzleri diğer arabalarında başka, Proace'da başka mesela. Proace'da daha eski bir arayüz kullanıyor. Opel kendi arayüzüne benzeyen bir arayüz kullanıyor ama menülerin yerleri falan bile birbirleriyle aynı. Burada bir fark yok. Sadece burada gördüğünüz görsellerin rengi farklı geliyor. O markanınki neyse onu yüklemişler, ona çalışmışlar ve o geliyor arkadaşlar. Bunun dışında peki aracın yakıt tüketiminden bahsedelim size. Yakıt tüketimi şehir içinde ortalama yedi litrelerden başlıyor. sekizde yakabilirsiniz ama çok aşırı soğuk, aşırı buzlu, karlı yol olmadığı sürece en fazla bu bantta bir yakıt tüketiminiz oluyor. Bunun üstüne dokuzları falan da görebilirsiniz. Duruma göre, yükünüze göre. Şehir dışındaysa yine ortalama altı buçuk, altı o bantlarda yakıt tüketimi var. E, kocaman bir araba gayet normal. Tabii daha aşağılara çekebilirsiniz. Yani alt bant, üst bant dersek o zaman aşağı yukarı şöyle demem lazım size. beş litre ile on litre arasında bir yakıt tüketimi olur demem lazım. Ortalamada da göreceğiniz genel olarak yedi yedi buçuk bandında bir yakıt olur. Kocaman bir araba, ticari gayet normal. Bir de otomatik şanzımanlı bir araba. Gayet normal bir yakıt tüketimi ama böyle çok e, serbest, sakin bir yolda giderseniz ciddi uygun, makul yakıt tüketimi de elde edebiliyorsunuz. Yani makul yakıt tüketebilen bir motor, her zaman tüketmese de tüketebilen bir motor gerçekten. Özellikle e, uzun yolda doksan kilometre bantlarında ilerlerseniz beşlerin etrafında dolanmanız çok çok normal. Şimdi şurada bir performansına bakalım. Combo'nun performansını ölçelim arkadaşlar. Sonra yolumuza devam edelim. Bir de bu direksiyon çok yukarıda duruyor ya. Bir tık daha aşağıda dursa daha güzel olurdu. Yani şunun konumlandırmasını pek sevmiyorum açıkçası. Onu söylemem gerekiyor. Bir tane abi var arkamda. Ya ölümüne dibimden geliyor. Çok şükür be Porsche'ci abi. Geçtin. Ha, dibinden git de bunun gitme yani hani. Kendine göre birini bul. Dip gaz yaptım.
Burası yokuş. Yaklaşık üç derecelik bir eğim. seksen, yüz. Şerit takip sistemi sinyal alışkanlığı oluşturuyor insanda. yüz otuz kilometre hızlara geldik arkadaşlar. Şerit takip her aktif ettiğinizde açılıyor. Şuradan tuşa uzun basarak kapatabiliyorsunuz. Ama onun dışında her aktif ettiğinizde açılıyor. Şerit ortalama yok. Sadece takip özelliği bulunuyor. Bak mesela bu hızlarda giderken böyle aşırı bir ses falan yok yani. Araba gayet güzel ilerliyor. Buralarda binek gibi kullanabiliyorsun. Motor sesi daha keza öyle. Şimdi yokuş performansına bakalım isterseniz. Hatta geçmeyeceğim yan şeride. yüz on yedi kilometre hızdayım. Dip gaz yaptım. Şanzımanın vites değiştirme hızı güzel. Çok sportif değil ama güzel. İki vitesi tek tek düşüyor tork konvertörlü. yüz otuz oldu. yüz kırk oldu mesela. Ve yüz kırk beş kilometre hızla bıraktım. Devir oranlarına bakalım. yüz kırk yüz otuz beş kilometre hızla iki bin üç yüz devirlerde gidiyor. Gayet güzel de bir devir oranı var bu otomobilin arkadaşlar. Bu anlamda herhangi bir problem yok. Galiba kaza olmuş, geçmiş olsun. Yani baktığımızda bu fiyatlara mantıklı ve makul bir otomobil ama şunu da söyleyeyim. Ben bir buçuk milyonlara yaklaştığımda, daha doğrusu bir iki yüzlere biraz geçmeye başladığımda kedi bakarım. Ticari olarak net söylüyorum bu fikrimi de. Ama onun altında bu arabalardan bir tanesini alır, biner, işimi çözerim arkadaşlar. Kedi iki litre dizel mis gibi araba. Tamam, donanım farklı falan filan var ama uzun yolda ve uzun yolda ve konfor anlamında bunlardan daha güzel. Onu söylemek lazım. Ee, ama bunların da avantajlı olduğu taraflar var. Mesela M T V'si de daha düşük bu arabanın. O da ciddi avantajlı bir durum. Ee, özellikle ticarette uğraşanlar için veya buna aileler de çok biniyor. Aile binenler için de avantajlı bir durum. Gelelim yol tutuş tarafına. E tabi direksiyon bir tık yumuşak dedik. Ön tarafta hissiyat güzel ama yüz otuz yüz kırklara kadar. Çok zorladığınız zaman önce ön taraftan açılıyor. Sonra da arka taraftan geliyor bu araba. Direksiyon da verdiğiniz tepkilere her zaman karşılık vermeyebiliyor. Bir yerden sonra eski Fiatlar gibi, yani sen çeviriyorsun ama o kaputtan bakman lazım. Araba dönmüyor. Burun kısmının aşırı dirayetli olmadığını söylemem lazım. O yüzden bu otomobile biraz ihtiyatlı binip sınırlarında kullanmak lazım. Öyle kullanırsanız sorunsuz bir şekilde uzun süre bu otomobili kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayınız. Benim beş yüz bin abone hedefim var. Tek tıkla buna beni ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.